Merhabalar. İnternette 4 haneli numaralara mesaj atamıyorum sorununu gördüm o kadar. Bende de vardı bu, yanlışlıkla her zaman yani iptal ettim bir anda. Hep o seçeneği kabul etmek için. Şu an aklıma gelmiyor ne seçtiğim. Araştırdım ve bugün en son telefonu karıştırırken aklıma gelen bir yolu yaptım. Size göstermek istiyorum. Uygulamaları tıkladıktan sonra uygulama yöneticisini seçtim. Sağ üst taraftan daha fazlaya tıklayıp sistem uygulamalarını göster dedikten sonra aşağıdan mesaj uygulamasına geliyorum. Burada sistem uygulamalarını gösterdik dediğimiz için bize daha fazla seçenek sağlıyor. Biz normalde mesajlara girip buradan Premium SMS gönderi arıyorduk. Burada buldum ben en son mesaj servislerinde gördüm. Bu şekilde daima izin verdikten sonra 4 haneli numaralara mesaj atabiliyoruz. Tekrar göstereyim. Ayarları açtık. Uygulamalar. Buradan uygulama yöneticisi. Daha fazla sistem uygulamalarını göster. Ve mesajlar. Biraz hızlı gittim. Mesaj servisi. Premium SMS gönder. Daima izin ver. Bu kadar.